Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Çukur'un benim en beğendiğim sahneyle karşınızdayız. İki tane sahneden bahsedeceğiz ve üzerine biraz yorumlama yapacağız bu sahnelerin. En baştan söylüyorum, sahneleri keserek konuşacağım çünkü telif hakkı sebebiyle bunları kesmem gerekiyor. Bu kapı kırma sahnesinin orijinalini bulamadığım için farklı bir noktadan temin etmek zorunda kaldım ama dizideki en sevdiğim sahnelerden bir tanesi burası. Efyam ilişkisiyle alakalı bu arada en sevdiğim sahnelerden bir tanesi. Bir sahne daha var. Bunların hemen sonra da ona geçeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, bu sahneyi biliyorsunuz zaten. Başlangıcında kapının kırıldığı bir sahne. Yamaç'ın eve geldiği bir sahne. Ya buradaki aslında asıl mevzu öpüşmeleri veya başka bir şey değil de aralarının o kadar açık olmasına rağmen tekrardan birleşmeleri ve buradaki duygu dolu sahne aslında bizi etkileyen, en azından beni etkileyen sahne burası. Bunu destekleyecek bir sahne az sonra tekrardan karşınıza vereceğim. Devam edelim sahneye. Bu duvardan duvara vurma terimi tam olarak bu sahne için yazılmış muhtemelen. Devam edelim. Biraz da sanki sansürsüz de koymuşlar sanki sahneye. Bu sahne muhtemelen daha öncesinde daha kısaydı. Ben bu sahneyi bu kadar uzun hatırlamıyorum çünkü. Ama benim en sevdiğim sahnelerden bir tanesine sıra geldi. Bu sahneyi konuşmamız gerekiyor. Benim dizi Çukur evrenindeki en sevdiğim sahnelerden bir tanesi burası. Buradaki duygu geçişi ne zaman izlesem beni duygulandırır. Başlayalım.
Neden yaptın bunu? Akın beni korumak istediğini söyledi. Gerçekten bu yüzden mi?
Ne fark eder?
Bilmem
Burada babaannesini öldürdükten sonrasındaki hikaye arkını aslında izliyoruz ve aslında Efsun'un nasıl bir iç karakteri olduğu, Efsun'un aslında Yamaç'ı ne kadar çok sevdiğini bu sahnelerde çok net bir şekilde anlayabiliyoruz.
lazım. Makbule'yi...
Sus, sus, sus.
Bayağı da oyunculuk şovu izliyoruz bu arada.
Tamam, babaannen için çok üzgünüm ama benim bunu bilmezem.
Sus, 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 sus. Söyleme, söyleme, söyleme dedim sana, söyleme.
Of. Yani bu sahneyi ne zaman izlesem gerçekten böyle tüylerim diken diken oluyor.
Tamam, tamam, özür dilerim, tamam, tamam.
Söyleme, sus lütfen.
Tamam, tamam, tamam.
Yani çok içten yaşamıyor mu sahneyi? Bana mı öyle geliyor sadece arkadaşlar? Evet, fark ettiyseniz sarıldıktan sonra hemen Efsun'un sakinleştiğini de görebiliyoruz. Burada aslında aralarındaki uyumun ve çekimin de farkına varıyoruz.
Gel bak bana bakayım. Tamam. Tamam, geçti.
Değilsin.
Değilsin. Ben senin yanındaydım.
Evet, Efsun aslında patladığı noktalardan, hikayedeki aslında Yamaç'a karşı patladığı noktalardan bir tanesi burası.
Sen hiçbir zaman benim yanımda olmadın. Hiçbir zaman yanımda olmadın benim. Ben senin yanındaydım. Ben yaptım her şeyi. Tamam, ben ne yaptıysam yaptım ama senin için yapmadım hiçbirini. Çünkü sen hiçbirine değmezsin.
Yani burada aslında Efsun'un sert karakterinin e, son kırıntılarını, e, Yamaç'a karşı olan son kırıntılarını görüyoruz. Yamaç'a karşı daha öncesinde hep böyle bir koruma kalkanı vardı ama burada sonlarına doğru geliyoruz yavaştan bunun. Çünkü aralarındaki hikayenin devamını, bundan sonraki hikayeleri biliyoruz zaten. Devam edelim.
Anladın mı? Hiçbirine.
Biliyorum Efsun, tamam biliyorum tamam.
Hiçbirine git istemiyorum. Yaklaşma. Ah.
Ya burada da mı sansür abi?
Bir şeyim yok tamam iyiyim merak etme.
Beter ol.
Ya tamam beter olayım tamam. Tamam benim yüzümden. Beni bıraksaydın ölseydim tamam mı? Tamam oldu mu? Benim yüzümden geldi bütün bunlar başına anladın mı? Tamam.
Ya sahneye bak ya. Oh, ateş bastı bana.
Babaanneni benim yüzümden öldü.
Söyleme. Lütfen söyleme. Susmuyorum.
Söyleyeceğim.
İstemiyorum. Lütfen.
Söyleyeceğim.
Lütfen söyleme lütfen.
Söyleyeceğim çünkü yaptın. Hayır.
Lütfen söyleme.
Evet. Asıl noktanın başladığı kısımlardan bir tanesi burası. Beni sevdiğin için yaptı diyor. Yamaç aslında her şeyin farkında burada.
Benim için yaptın. Beni korumak için Efsun. Tamam mı? Beni korudun.
Ya izlerken sadece ben mi darlanıyorum bu sahneyi ya? Ben olamam sadece herhalde. Yorumlarınızı bekliyorum sahneyle alakalı. Bu arada siz de en sevdiğiniz sahneleri lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın.
Beni korudun sen. Seni çok sevdiğim için.
Aga.
Güven bana biliyorum. Kabul etmek zorundayım iyi çok geceden beri.
Uyuyamadım.
Oh, bir es vermemiz gerekiyor. Çok uzun izledik çünkü. Sakinleyelim, sakin. Evet. Aslında burada birazcık da kendi babasıyla empatiliyor. Çünkü Yamaç da zamanında ailesini korumak için babasını öldürmüştü ve Efsun da burada Yamaç'ı korumak için kendi babaannesini öldürdü. Arasındaki yaklaşımı anlamışsınız zaten aradaki.
Tamam.
Asıl sahnenin başladığı nokta burası.
Senden öğrendim.
Anlat.
Evet, bu hikaye mevzusunu çok seviyorum ya. Bu aralarındaki bu muhabbeti sonra tekrardan bir daha göremedik. Bu benim tadımı kaçıran noktalardan bir tanesi bu.
Bu zaman içinde.
Niye kestiler sahneyi?
İlk sen başlasan.
Ben hazırlanıyordum.
Evet. Asıl sahnenin başladığı ve benim en beğendiğim sahne. Bunu aslında flashbacklerle bol bol verdiler bunun devamında. O yüzden hepimiz aşinayız bu sahneye muhtemelen.
Sonra Cengiz geldi.
Aslında Yamaç'ın Cengiz'in yanına girmesinin sebeplerinden biri de burada Efsun ki Efsun aslında Yamaç'ı korumak için de yapıyor bunu.
Eğer senin yaşamanı istiyorsan
Bana haber vermeden beni terk mi edecektin? Ama doğru bir noktayı duydum. Çünkü bana haber vermedin.
Ya biz kavga etmiştik.
E, çünkü bana her gece başkasıyla uyuyorsun dedin.
Yalan mıydı?
Yalan.
<laughs> Ya başladı. Bayılıyorum bu araların bu e, asıl sevdiğim noktalardan bir tanesi tam olarak bu. Aralarındaki bu çok büyük bir sevgi, aynı zamanda büyük bir çatışma var aralarında ve her kapışmalarında bunu gayet net bir şekilde hissedebiliyorsunuz.
Neyse bu kavgaya kaldığımız yer orada çok büyük ayıp ettin çünkü çok ağır konuştun.
Sen hiç ayıp etmedin, hiç ağır konuşmadın. Çünkü Çağatay'la ilgili söylediğin her şey son derece doğruydu.
Değil miydi Efsun?
Sana söz.
Ha?
Çok büyük kavga edeceğiz.
<laughs> Ya bayılıyorum bu sahneye ya.
Olur.
Sonra ne oldu?
Arık'la anlaşmışlar demek için. Ah, sonra
Evet, asıl mevzunun patladığı nokta burası.
ne senin ne de onun yaşamasına izin vermeyeceğini söyledi.
Hayda. Geliyoruz, geldik geldik, az kaldı.
Kimin?
Evet, tam olarak bu sahne benim için en vurucu sahnelerden bir tanesiydi. Çünkü burada Yamaç'ın verdiği tepki bence çok değerli. Yüzdeki değişimi fark ediyor musunuz? Ya mükemmel bir oyunculuk ya. Korkuyla bakıyor önce aslında.
S s s s İsterim.
Eğer istemezsem
Ah kardeş. Kalp var bizde ya.
Çok isterim.
Aga. <laughs> Ah,
Ki gerçek.
bu, bu çift çok başka bir nokta ya. Çok başka. Yani yıllardır çiftler izledim ama yani yine duygulandım ya. Mükemmel bir şeysiniz ya siz. Evet, sahnemiz bu şekildeydi. Bu sahneyle alakalı görüşlerinizi merak ediyorum. Aşağı yorumlar kısmında siz de kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız da lütfen yorumlarda videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bu tip fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Hangi sahnenin incelenmesini istiyorsanız aşağı yorumlarda bu sahneyi de paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.